Harika uçağımızı yapalım. Öncelikle ortadan, iki kenardan da klasik olarak. Sonrasında bir kere daha şu şekilde göstereyim. Şu şekilde yapıyoruz. Diğer tarafı da yapıyoruz. Sonrasında bunu ucu en alt bölgeye değecek şekilde tekrar yapıyoruz. Peşine şöyle ters çevirip ikiye katlıyoruz. Sonrasında şöyle yokuştan şu bölümü katlıyoruz. Açıyoruz. Şu kenarlara denk gelecek şekilde dışa katlıyoruz. Şu şekilde katlıyoruz. Sonrasında şu şekilde ortadan katlıyoruz. Şöyle ortadan katlıyoruz ve diğerini de yapıyoruz. Açıyoruz ve kenarları katlıyoruz. Ve artık muhteşem uçağımız hazır. İyi uçuşlar. Ama evde iyi uçuşlar. Lütfen koronavirüs tehlikesi geçene kadar evde kal. Düzeltmeleri siz yapabilirsiniz. Kenarları uzun tutup bunu da daha uzun tutabilirsiniz. Haydi bay bay.